Kay hanımefendiler, beyefendiler, KidZania İstanbul'a hoş geldiniz. Benim ismim Pınar. Nasılsınız bakalım? Ben Züper'im. Züper KidZania İstanbul'da iyi ve güzel olan her şey söyleniyor. Bugün sizinle birlikte evimizdeki malzemelerle bir kanun yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bir kanun yapacağız. Kanun nedir diye merak eden varsa, kanun telli bir çalgı aletidir. 24 veya 27 perdesi bulunuyor. Her perdede 3 tel olduğundan dolayı 78 tane teli vardır toplamda. Evet, hazırsanız malzemelerimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir karton kutu, ayakkabı kutusunun kapağını kullanabilirsiniz. Raptiyelerimiz, lastiklerimiz, makasımız, zımbamız, bir keçemiz, çift taraflı bandımız ve kalemimiz. Öncelikli olarak kanun şeklini verebilmemiz için kalem yardımıyla çiziyoruz. Kartonumuzun sol köşesinden bir üçgen indiriyoruz. Evet, bu şekilde. Size de göstereyim. Daha sonrasında makası kullanırken ebeveynlerinizden destek almayı unutmayın. Kesim işlemine başlıyorum. Tabii burada bahsettiğimiz perde camlarımızdaki astığımız perde değil. Perde aynı zamanda bir müzik terimidir. Bir müzik parçasını oluşturan seslerden her birinin kalınlık ve inceliklerinden oluşur. Zaman zaman perde ve nota sözcükleri eş anlamlı olarak kullanılır. Müzikte perde bir sesin tüm ses yelpazesi üzerinde konumunu belirtir. Bir sesin perdesi o sesi oluşturan ses dalgalarının frekanslarının titreşimine bağlıdır. Şimdi ise kanunumuzun şeklini verdik. Kenarlarını yapmamız için kullandığımız parçayı kesiyoruz. Çift taraflı bantla yapıştıracağız. Evet, bu şekilde çift taraflı bandımı alıyorum ve kestiğim parçanın üstüne yapıştırıyorum. Diğer parçayı da diğer kullandığımız tarafı aynı şekilde yapıştırıyorum. Eşit şekilde olması için Kesip ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi yine çift taraflı bandımızı kullanabiliriz. Evet, kanunumuzun şeklini verdik. Şimdi ise keçeyle her tarafını katlayıp zımbalayacağım. Başka alternatif olarak siz yapıştırabilirsiniz. Kenarlarından boşluklar bırakarak aynı şekilde kesiyorum ve daha sonrasında iç tarafına kıvırıp zımbalayacağım. Kalem yardımıyla kendinize çizgiler belirleyebilirsiniz. Evet, keçemizi kestik. Şimdi bu şekilde iç taraflarına katlayarak zımbalayacağız. Ama birazcık tabii gerdirmeniz gerekiyor ki ön taraftan süper gözüksün. Frekanstan bahsetmişken, peki ya frekans nedir? Ses komşu moleküllerin saniyede belirli bir sayıda titreşmeleri ve bu titreşmelerinin birbirlerine aktarmalarına frekans diyoruz. İşte bir saniyede oluşan titreşim sayısı frekanstır. Frekans birim olarak hertz ile ifade edilir. Kanunumuzu keçemizle kapladık. Şimdi ise raptiyelerimizle tellerimizi oluşturacağımız yerleri belirleyeceğiz. Raptiyeyi kullanırken ebeveynlerinizden destek almayı unutmayın lütfen. Bu şekilde buradan bir parmak boşluk bırakarak bir sonraki raptiyeyi, bir parmak boşluk bırakarak bir sonraki raptiyeyi yapıştırabiliriz. Tam karşısına.
Hazır konusu geçmişken isterseniz bir de notadan bahsedelim. Müziğin kendine has diline nota denir. Bu dil müziği yazmaya, basmaya, okuyup çalmaya yarar. Nota, müzik seslerinin kağıt üzerinde ifadesi ve okuyucu tarafından anlaşılmasını temin eder. Dünyanın her yerindeki müzisyenler aynı dili konuşmasalar bile notalara bakarak aynı şarkıyı çalabilirler. Türk müziğinde kullanılan nota sistemi Batı nota sistemidir. Nota isimleri do, re, mi, fa, sol, la, si. Bu isimler çeşitli sesleri temsil etmek ve bu seslerin birbirlerine karıştırılmasına mani olmak için verilmiştir. Portredeki çizgi aralıklar belirli sesleri gösterirler. Notalar portre denilen çizgilerin üstünde yazılır. Kanunumuzun tellerini de yaptığımıza göre arka kısmındaki raptiyeleri bize zarar vermemesi adına oyun hamuruyla kapatıyorum. Evet, kanunumuz tam anlamıyla hazır. Çalmak için heyecanlanıyorum. Sizler de yaptığınız kanunları bizlerle paylaşmak isterseniz Instagram hesabınızdan KidZania İstanbul hashtag ile bizimle paylaşabilirsiniz. Hepinize süper bir gün diliyorum. See you!